Biri sana sesini yükselttiğinde ne yaparsın? Gerçek güçlü insan bağıran değil, soğukkanlı kalan kişidir. Bu video karakterini koruyup enerjini tüketmeyen insanlar için. Çünkü bazen sessizlik en net cevaptır. Biri sana sesini yükseltiyorsa ilk kural, sen yükselmeyeceksin. Çünkü sesini yükselten kaybeder. Soğukkanlı kalan kazanır. O bağıra çağıra konuşan var ya, aslında içi boş. Korkusunu gizlemek için sesiyle güç göstermeye çalışıyor. Sen sadece bak, gülümse, bir adım geri dur. Çünkü sinirini koruyabilen insanın duruşu bin lafın üstündedir. Bunu unutma. Biz kavga etmeye değil, ders vermeye geldik bu hayata. Senin sakinliğin onun çığlığından daha sert vurur. Çünkü sessizlik bazen en büyük tokattır. O bağırsın, sen dinle. Ama içinden de de ki ben senin seviyene inmeyeceğim. İşte o an kontrol sende olur. O öfkesine yenilir. Sen karakterine sahip çıkarsın. Unutma, her bağıran güçlü değildir. Gerçek güç kendini tutabilmekte. Sen sakin kal, saygını bozma. Ama haddini aşana da bir bakışla cevabını ver. Sözle değil, duruşunla konuş.